Ben sarhoş, düşe kalka bu yollarda, ben hala tek başıma. Kalbim taş olmuş, sana rağmen gülmeyi öğrendim ben sonunda. Dünya yavaş dönüyor, ben içimde kavga. Her adımım yorgun, her nefesim yara. Ben sarhoş, aklım sende kalmış ama gönlüm çoktan darma duman. Gece çökünce içime doluyor fırtına. Yıldızlar bile küsmüş bana, yok hiç ışık yana. Gözlerimde yangın var, içimde bir karanlık. Sen gidince kaldım böyle içimde bin acı bin anlık. Sözlerim bir zehir gibi dolaştı damarımda. Yalanınla sevdim seni kör gibi karanlıkta. Şimdi ne ararsam var içimde isyanla yan yana. Ben kaçtıkça sen geliyorsun sanki bir bela. Ben sarhoş, düşe kalka bu yollarda, ben hala tek başıma. Kalbim taş olmuş, sana rağmen gülmeyi öğrendim ben sonunda. Dünya yavaş dönüyor, ben içimde kavga. Her adımım yorgun, her nefesim yara. Ben sarhoş, aklım sende kalmış ama gönlüm çoktan darma duman. Bir elde sigara, bir elde yarım kalan hayaller. Düştükçe kalkamayan bu gönlü kim bilir kimlerdeler. Senden kalan boş bir sokak, ismimi silen rüzgar. Ben bağırdıkça duvarlar yankı yapar, sen duymazsın asla. Dert olmuşsun içime, hem bela hem de umut. Her gece senin yüzünden kendimle tutuşup durdum. Rol yapamam artık, kalbim senden yoruldu. Sen gidişleri sevdin, ben hep geri döndüm. Sen yoksun, şehir bomboş, yollar buz gibi, içim kıştan da soğuk. Ben hala aynı noktada durmuş, beni benden alan o anılarla dolmuş. Ben sarhoş, düşe kalka bu yollarda, ben hala tek başıma. Kalbim taş olmuş, sana rağmen gülmeyi öğrendim ben sonunda. Dünya yavaş dönüyor, ben içimde kavga. Her adımım yorgun, her nefesim yara. Ben sarhoş, aklım sende kalmış ama gönlüm çoktan darma duman. Kapanmıyor bu defter, adın yazılı her yerde. Kaçsam da seni buluyor bu kalp kendi kaderinde. Sonu yok bu gecenin, dönmüyor sabaha. Ben sarhoş, sen umursamaz, hikaye yine havada.